Ay ho de hev hev hev.
Gece gündüz gözü yaş.
NyxaTV kanalından herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda Discord'a nasıl giriş yapılır onu göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Telafi edeceğim gençler. Tekrardan video çekmeye başladım. Umarım beğenirsiniz. Bu arada yakın bir zamanda ya TikTok'ta ya da Twitch'te canlı yayınlarda başlayacağım. Onda açıklamalar kısmında linkini atarım. Takip ederseniz çok sevinirim. Biliyorum Discord kapalı ama bunu işte size göstereceğim gençler. Siz de kolay bir şekilde giriş yapabileceksiniz. Geç bir video oldu bunun için ama olsun, telafi edeceğim dediğim gibi. Hızlı bir şekilde gösterelim gençler. Sitemize bir geçelim. Evet gençler, size bu siteye atacağım. Daha doğrusu bu sayfaya atacağım size. Ya Telegram kanalımda paylaşacağım ya da YouTube'un açıklamalar kısmında paylaşırım. Ama sarı sayfadan dolayı, daha doğrusu sarı dolardan dolayı büyük bir ihtimalle Telegram kanalımda da paylaşabilirim. Oradan gelip alabilirsiniz. Daha güzel olur yani benim açımdan. Bu sayfaya girdikten sonra arkadaşlar az bir şey şöyle bir aşağı indiğinizde size burada böyle bir şey çıkacak. Bakın Pay bunu söyleyemiyorum ama siz anladınız işte. 0.2.3 arkadaşlar, Türkiye zip diyor. Buna basıp indireceksiniz. Ben daha öncesinde indirdiğim için bir daha yapmayacağım gençler. Yani bir daha indirmek istemiyorum. Siz buna basıp indireceksiniz. Bakın şuna falan değil. Sadece şuna, üstünü çizdiğime tıklayıp indireceksiniz. İndirdikten hemen sonra zaten onu masa üstüne atacaksınız. Evet, masa üstümüze attıktan hemen sonra gençler. Bu arada ben Discord'da adımım burada değildi. Ben onu masa üstüne çektim bir de. Gençler sonra buradan hatta şunları şöyle bir alalım. İlk olarak indirdiğimiz dosyanın içine tıklıyorsunuz. Sonra size böyle bir şey gelecek. Buradan az bir şey, çok az bir şey aşağı indirdiğimizde Türkiye DNS diyor bakın. Buna tıklayacaksınız. Ya yönetici olarak çalıştıracaksınız ya da normal arkadaşlar. Burada evet ya da hayır seçeneği çıkacak. Siz evet'e basacaksınız. Sonra size böyle bir seçenek açılacak. Bu arada bu ben burayı büyük ihtimal sansürlerim. Burada pek fazla güzel şey yok yani, önemli bir şey yok ama sadece DNS adresinizi değiştiriyor. Hiçbir şekilde trojan, virüs falan değil, bilginiz olsun. Bunu aşağı sekmeye alacaksınız. Bakın aşağı sekmeye alacaksınız. Kapatmayacaksınız. Aşağı sekmeye alacaksınız. Sonra gençler bu aşağıda zaten açık bir şekilde olduğu için Discord'umuza rahat bir şekilde giriş yapabiliriz gençler. Discord size böyle açılacak gençler. Unutmayın aşağıda şey açık kalacak. Bakın şurası açık gençler.
Bilginiz olsun. Discord'umuz şu an açıldı. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun olmadan Discord'umda şu an gezinebiliyorum gençler. Bu arada yeni bir sunucuya geçtik. Diğer sunucuyu kapattık gençler. Yeni sunucuya geçtik. Umarım bu sunucuya da gelirsiniz. Sizleri kaydedebilirim. Artık buradayız dediğim gibi. Bir sürü oyun odası falan var. Yani bakımdayız ama şu an olsun olsun. Siz gelin gençler. Bütün kayıt sistemi falan, indirimli oyunların hepsi burada mevcut. Hatta şuradan da gösterebilirim hızlı bir şekilde. İndirimli oyunlar, ücretsiz oyunlar vesaire falan hepsi burada mevcut arkadaşlar. Buraya gelirseniz sevinirim. Evet gençler, bu tarz videolar için kanalıma abone olup yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.